Müthiş bir konu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, size bir önceki videoda hatırlıyorsanız kesinlikle avukatla anlaşın ama hiçbir yere imza atmayın demiştim. İmza atmazsanız SGK'lı bir işte çalışıyorsanız maaşınızın dörtte biri kesiliyor demiştim. Bu kesilen dörtte birinden, bu maaşınızın kesilen dörtte birinden 155 lira damga vergisi devlet tarafından kesiliyor. 355 lira da cezaevi harcı olarak kesiliyor demiştim. Ama şöyle de bir şey var. Eğer ki icra müdürlüğüne avukat tarafından, avukatla beraber giderseniz şayet imza atarız diye kendinize güveniyorsanız ve belirli her ay ödeme, belirli ödeme alıyorsanız, kendinize de güveniyorsanız bu anlaşmayı yapabilirsiniz. İmza atabilirsiniz. Ama düzenli bir ödemeniz olması lazım. Bu imzayı da atınca sizden hiçbir şekilde 355 lira devletten cezaevi harcı ve de 155 lira da damga vergisi kesilmemiş olacak. Kalın, esen kalın, iyi Ramazanlar.